Merhabalar değerli Zaman Televizyonu seyircileri, bir Babacanlar Gönül Sohbeti'nde gene birlikteyiz. Fakat bugün Babacanlardan bir tanesi yok. Nuri abi biraz rahatsız, iyi hissetmediği için bugün gelemedi. Tabii her hafta Manisa'dan bazen iki kere gidip gelmek zorunda kalıyor. Bir de Ramazan olunca yorgunluk da cabası. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha iyi hisseder, tekrar buluşuruz. Bugün iş başa düştü. Allah ilhamımı artırsın. Ben bugün partilerden, seçim ve seçim sonucundaki koalisyon arayışlarından biraz bahsetmek istiyorum. Bu parti meselesini bazıları çok aşırı ciddiye alıyorlar. Neticede parti bir din değil, haşa. Demokrasinin olmazsa olmaz kurumlarından bir tanesi ama böyle çok fazla da havaya sokacak, çok fazla da kendinizi kötü hissettirecek bir şey değil. Netice itibariyle adı üstünde parti, hizip. Çok hizipleşmeye de gerek yok. Evet, sen ben davasında bütün partiler, memlekette yangın varmış, kime ne? Menfaat hesabı eksi artılar, dört bir yanı alev sarmış, kime ne? Seçim sona erdi dengi dengine. Kısır tartışmalar başladı yine. Vallah al birini vur ötekine. Biri ayva, biri narmış, kime ne? Ya ülke neredeyse elden gidiyor. Bunlar çocuk gibi kavga ediyor. Kulak veren mi var? Millet ne diyor? Para yokmuş, geçim zormuş, kime ne? İhtiyaç var iken yangın tüpüne, bakılır mı markasına, tipine? İtfaiyecinin soyu, sopu ne? Yok dinsizmiş, yok dindarmış, kime ne? Sen önce hele bir ateşi söndür. Gökleri inleten feryadı dindir. Adalet çarkını normale döndür. İhtişammış, itibarmış, kime ne? Ey siyaset ehli, toparlansana. Millet koalisyon emretti sana. Çizdim oynamıyorum deme hiç bana. Yerim darmış, yenin darmış, kime ne?
Görünene kadar kuyunun dibi, tenkide hakkı var her insan gibi. Salim bu ülkenin gerçek sahibi. Vekillerden hesap sormuş. Kime ne? Evet, bunu geçelim. Ramazan, böyle Ramazan'da biraz da tebessüme ihtiyacımız var. Ben bir asker lise hatıramı sizinle paylaşmak istiyorum. Daha çocuğum, on dört veya on beş yaş. on beş yaş olması kuvvetle muhtemel. Işıklar Asker Lisesi'ndeyim ve tarih en çok sevdiğim derslerden biri. Çok da ilgiliyim, çok okuyordum tarihi meseleleri. Fakat ben biraz böyle tuti mucize güyem ne desem laf değil tarzı Osmanlıca konuşmaya alışmışım. Hocamız Allah selamet versin yaşıyorsa, öldüyse Allah rahmet etsin, ellerinden öperim. Yüzbaşı Sinan Demir, Diyarbakırlı, selam ediyorum. O da böyle yeni kelimeleri tercih ediyor. Sanrısal, imgesel vesaire. Bir türlü bu manada anlaşamıyoruz. Ben yazılılar klasik o zaman soru soruyorlar, yazıyla cevap veriyorsunuz. Test mest yok. Ben Osmanlıca o tarzda ağır ifadelerle yazıyorum. Hep zayıf geliyor. Bilgiler doğru olsa bile zayıf geliyor. Allah Allah. İlk dönemde, karnemde notum zayıf. Hayatımda aldığım tek zayıf. İkinci dönemde yazılılarım hep zayıf. Yani sınıfta kalıyorum. Bir de benim tarih defterinin başında bütün arkadaşlar olayı çözmüş. Diyarbakırspor'un on birli fotoğrafını yapıştırmışlar. Çok seviyor Diyarbakırspor'u Sinan Yüzbaşımız. Onu görünce zaten yüzü gülüyor. Bir tek benim defterde Erzurumspor'un fotoğrafı var. Ben oradan da kaybediyorum. Sınıfta kalacağım. Geldi. Çok has bir Diyarbakır şivesi vardı. Salim dedi, sene sonu geldi dedi, sen sınıfta kalacaksın dedi. Gel seni bir kurtarma yazılısına alayım dedi. Dedim komutanım beni Allah kurtarsın, bu notlarla ben kurtaramam ki. Yok yok dedi. O kadar ehli gönül bir insan ki benim sınıfı geçmemi istiyor aslında. Kurtarma yazılısına girdik. E ben gene kendi ifadelerimle cevap vereceğim ya. Ondan da sonuç gelmeyecek. Hiç soruları okumadım. Alta şunu yazdım. Şu bizim okulda garip bir kişi. Aradığı şeyi bulur mu hocam? Durmadan çalışsa hem gece gündüz acaba iyi not alır mı hocam?
Bize burada asır gibiyken aylar, evinde yatarlar ağalar beyler. Senin de önceden bildiğin şeyler sınavda aklına gelir mi hocam? Ben bu gidişinden olacağım tayfa. O dönemde işsizler hep tayfa oluyorlardı. Ben bu gidişinden olacağım tayfa, peşinden soyuk su içeceğim keyfe. Ulan mesul olduğum yer altı yüz sayfa. Hepsi kafamda kalır mı hocam? Sinan Yüzbaşımız vayahut lafını çok kullanırdı. Sasani İmparatorluğu vayahut derdi filan. Oradan mülhem. Aşık salim kuldur herkes bey ise. Yazdığım bu şiir ey bir şey ise. E beş vayahut altı hadi neyse her zaman bir vermek olur mu hocam? Yazılı kağıdına bunu yazdım verdim. Herhalde Sinan Yüzbaşımız kanaat kullandı. İkinci dönem karne notum sekizdi ve sınıfı geçmiştim. Böyle bir anımı sizinle paylaşmış olayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.